Haydi aşko başlıyoruz. Oh! Cin cinne cin cinne bir saatin bu cin cinne. Cin cinne cin cinne bir saatin bu cin cinne. Kahveyi güzel ya Mükremil kızım, Mükremil gelin olmuş, git güle güle.
Maşallah kırmızı da yakışmış benim bacıma. Wow! Bu gece olay olur, sanma ki kolay olur. Kırmızı yazım olur, kırmızı muradım olur.
İmiş gelinliği Mükremin bacım, kurdele bağlamış incecik beli.
Haydi aşkım, ben de kanepeye çıkıyorum. Hadi bakalım. Bom bili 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 bom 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 bili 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 bom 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 bili bili.
Wow, gro başlıyoruz. Haydi. Kuşka mene mikah. Dilleyse ve dikah. Duhve goştemni.
Haydi aşko başlıyoruz. Deh deh düldül deh deh düldül, sen düldülsün ben bülbül. Deh deh düldül deh deh düldül.
Aşko, Grol Gırmoni, düşünebiliyor musun? Allah kahretmesin. Yarın bana bir film teklifi gelirse rol arkadaşlarıma bir bak. Mika ve Mükremin. Sanki ben çok iyiyim.